Şimdi sizlerle birlikte kristal örme tekniklerinden birisi olan taş etrafı kaplama modelini uygulayacağız. Kolyemizin üzerinde gördüğünüz gibi parlak kristal bir taşın etrafını iki renk kristal boncuk kullanarak tekrar örerek kapladık. Bu kolyemizi hep birlikte uygulayacağız şimdi. Şimdi isterseniz kolyemiz için gerekli malzemeleri sizlere sıralayayım. üç numara yani bitte dediğimiz bakır renkli kristalimiz var. Yuvarlak ortasında kullandığımız beyaz renkli bir kristalimiz var. İçinde kullanacağız bunu. Herhangi bir cam da olabilir, farklı bir yuvarlak da olabilir, köşeli de olabilir. Taşın önemi yok burada. Biz böyle bir taş seçtik. Siz de seçtiğiniz taşa göre etrafında kaplama yapabilirsiniz. dört numara mavi parlak yine kristalimiz var. Bu kristallerimiz birinci kalite kristaller. Biz böyle seçtik. Ee, yine örgümüzü yapabilmemiz için misinamız var. Misinamızın kalınlığı yirmi beşlik misina seçtik. Çünkü ufak kristaller kullanacağımız için fazla kalın olmaması gerekli misinamızın. Ee, yine üstü süet kaplı kalın kordonumuz var. Bu da e, sizin tercihinize kalmış, kurdele olabilir, farklı bir ip olabilir. Askısını e, arzunuza göre yapabilirsiniz. Yine deri kapamalarımız var. Yuvarlak olanları seçtik. Kordonumuz kalın ve yuvarlak. İçine daha rahat sıkıştırabilmemiz için halkalarımız, papağanımız var. Tabi her zamanki gibi sıkıştırma işlemleri için kullanmamız gereken penselerimiz var. İsterseniz hep beraber uygulamaya başlayalım. Bir kol boyu uzunluğunda yaklaşık bir bir buçuk metre arası misinamızı kesiyoruz. Evet, misinamın iki ucunu da elimde tutacağım. Çaprazlama tekniği iki uçla birlikte çalışarak uygulanılıyor. Sağ elime bir tane mavi kristalimden geçiriyorum. Bir tane de bit kristalimden geçiriyorum. Diğer sol elime de tam tersini uyguluyorum. Bir tane önce bit kristal geçiriyorum. Daha sonra da bir tane dört numara mavi kristalimden geçirip onu aşağıda bırakmadan elimin ucunda tutuyorum. İpim bu taraftan çıkıyor. Diğer ipimi de tam tersi yönünde geçirip her zaman kristal örmeye başladığımızda ilk işlemde iki ipimi yan yana tutacağım. Aşağı kadar indireceğim. Daha sonralarında eşitlemenize gerek yok. Bu bir kere kilitlendikten sonra Gerek kalmayacak bu işleme. Evet, ilk motifimiz şöyle gördüğünüz gibi iki tarafta bakır, ortalarda mavi renkli kristallerim var. Bu birinci basamak işlemimizdi, başlangıç işlemimizdi. Şimdi bundan sonra sağ bir tane bit kristalimden sola da yine bir bit kristal takıyorum. Ortaya bir tane dört numara kristalimden geçirip bu kristalimden çaprazlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sonra aşağı kadar in. İki yanda bit kristallerim, ortada maviler olacak şekilde bir, iki, üç kere uyguladım. Benim taşım için on altı tane ortada mavi olması yeterli olacak. Evet, on altı tane benim için, benim örgüm, örmem için yeterli olacaktı. Ortada mavileri sayıyordum. on dördüncü oldu şimdi. on beşinci taşımı geçiriyorum. Çaprazlıyorum. Tekrar son bir işlem daha yapacağım. Ve örgüm için yeterli olacak. Siz de şimdi birazdan ölçüyü nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Taşınızın etrafında yaptığınız örgüyü çevirip şu şekilde kontrol ederseniz taşınızın etrafına yerleştirip şöyle çevirerek taşınızı kaplayıp kaplamadığını ölçüp ona göre sayınızı belirleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi on altı tane benim için yeterli demiştim. İpimin bir tanesine bir bit kristal geçiriyorum. Tek ipime bu sefer tam karşıdan açık yerinden başlayarak sadece bit kristallerin içini dolaşarak burada bir halka oluşmasını sağlayacağım. Bu örgümün üst tarafı için geçerli. Sadece bit kristallerin içinden geçiyorum gördüğünüz gibi. Bunu geçmekte zorlanırsanız e, ucuna iğne takarak da iğneyle de dolaşabilirsiniz. Ama eğer mümkünse direkt geçmenizi öneriyoruz. Çünkü e, iğne zamanla boncuklarımız küçük olduğu için geçmekte zorlanıyor boncukların içinden ve boncuğunuzu kırabiliyor. E, boncuğunuz kırıldığı zaman da örgünüzü tekrar yeniden yapmak zorunda kalıyorsunuz. Mümkünse elinle geçirin. Eğer zorlanırsanız iğneden de yardım alabilirsiniz. Bu modelimizi uygularken biz ön tarafı için bit kristal kullanmıştık. Bit kristal kullanmayıp bunun yerine iki tane kum takarak da aynı örgüyü kum boncuklarla da tamamlayabilirsiniz. Şimdi bakın ipim Tam diğer ipimin çıktığı ipin karşısındaki kristalden çıkması gerekiyor burada. Bir tane daha yürüyeceğim tam halkamın oluşması için. Ve arkaya çıkarak diğer kristalimin tam karşısından çıkacak. Gördüğünüz gibi iki başında kalmış olacak açık yerde. Ve buraya da son olarak bakın halkam tam şeklinde oluştu. Buraya da bir adet bit kristal takıp diğer ipimle çaprazlayacağım. Şimdiye kadar hep mavilerle çaprazlıyorduk. Burada arka tarafını da tamamlamamız için bir bit kristal takıyorum. Diğer ucunu tam tersinden geçiriyorum. Aşağı kadar indirip gördüğünüz gibi bu tarafta da diğer tarafta da halkalarım oluştu. Şimdi örgümün arka tarafını kaplamak için sağ elime bir kristal, dört numara mavi kristalimden bir tane bit geçiriyorum. Diğer ipime de bir tane mavi dört numara kristalimden geçirip diğer ipimin ucuyla çaprazlıyorum. Şu şekilde. Evet. Aynı şeklin ikinci sırası devam edecek. Bu işlemi yaptıktan sonra sol ipimi bir kristal yürüyorum bit kristalinden. Boş geçiriyorum. Hiç işlem yapmadan. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Önce yürütüyorsunuz. Ondan sonra tekrar taşlarınızı takıp çaprazlıyorsunuz. Bundan sonra sağ bir tane bit, sol elime de bir tane dört numara kristal geçireceğim ve çaprazlayacağım. İlk başlangıç işleminde farklı dizmiştik. Bundan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Tekrar gösteriyorum. Bir bit kristal işlemime başlamadan önce yürüyüp ondan sonra işlemimi gerçekleştiriyorum. Tekrar dış tarafa bir tane bit, iç tarafa da bir tane dört numara kristal takarak örgümün bütün etrafını ta başa gelene kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Evet, örgüm şu anda tamamlandı. on altı boncuğumu da tamamlanmış bulunuyor. Bir kristal yürüyorum. İpim burada çıkıyor. Gördüğünüz gibi diğer ipim. Öteki ipimi de tekrar şuradan geçirip Çekerek iki ipimi karşılıklı duracak şekilde şu şekilde bırakıyorum ve son hamlemiz olarak buraya bir tane bit kristal geçirmemiz gerekiyor. Son kristalimizi geçirip çaprazlama işlemini yapacağız. Örgümüzü de tamamlamış olacağız. Evet, örgüm tamamlandı. Şimdi son olarak da taşımı içine oturtuyorum. Tersi bana bakıyor. Düğümleme işlemini burada yapacağım için ters olarak yerleştiriyorum. Şöyle yerde destek alarak yapayım. Evet. Daha sonra iplerimin çekerek bunun burada sıkışmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi ipim büzülüyor ve taşım ortasında sıkışıyor. Burada iki ipimi de karşılıklı şekilde düğümleyeceğim. Sıkı bir şekilde. Bir iki tane düğüm atabilirim burada açılmaması için. Evet. Daha sonra biz burada kalın bir kordon kullandık. Kordonumuzun arkası için, geçmesi için kalın kordonumuzdan buraya misina ile birkaç tane e, halka yapacağım. Şimdi aynen örgümde kullandığım kristal boncuklardan beş tane geçireceğim. Burada bir kulp oluşacak. dört ve beş. Tam karşıdan boşluktan geçerek misinamı çıkartıyorum. Buradan birazcık çıkartırken zorlanabilirsiniz. İğnenizle buradan ipinizi kurtarıp destek alabilirsiniz ama gördüğünüz gibi şu anda geçti benimki. Evet, buraya sıkıştırıyorum. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Bir kere daha dolaşıp, evet. Şimdi bakın kurtaramadım. İğnem yardımıyla şöyle ucunu hemen kaldırırsam kolaylıkla düğümümü atabileceğim. Bunu burada gerdirerek sıkıyorum. Boncuklarımın buraya yerleşmesini sağlıyorum. Ondan sonra da ipimin diğer ucunu içinden geçirerek şöyle elimin yardımıyla, evet, burada sıkıştırıp düğüm atıyorum. Daha sonra iki ipimin iki ucunun da fazlalıklarını kesiyorum. Evet, kolyemizi gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Şöyle bunu da ortaya yerleştireyim kolyemi. Taş etrafı kaplamayı hep birlikte öğrendik. Ee, evet, kristal örmenizi umarım zevkle ve keyifle uygularsınız. İyi günlerde kullanırsınız.